Değerli dostlar merhaba, ben Gönül Yılmaz Saygan. Kırmızı Mikser YouTube kanalındasınız. Sizlerden rica etmiştim. Dedim ki 10 gün içerisinde 5000 olmamız gerekiyor. 5000 olmaya az kaldı. Sonra yayınlara resmi olarak başlıyorum. Ama size bir önceden merhaba demek istedim. Neden bunu yapmayı seçtim? Yazarken ki yazıyorum, fazla da <laughs> yazıyorum ama yazarken duygularımı net olarak ifade edemiyorum. Bazen öfkeleniyorum, bazen mutlu oluyorum, bazen çok üzülüyorum, bazen çok seviniyorum ama bunları aktaramıyorum. Kelimeler yeterli olmuyor, bazen yanlış anlamalar oluyor, ifadeler yeterli olmuyor. Çünkü sesle ve gözlerle ifade etmek çok daha gerçekçi geliyor. Onun için kendi kendime video çekmeye, o baktığım yerden, baktığım yeri size göstermeyi istiyorum. Ve bu yüzden sizden destek istiyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. İzlemenizi, izletmenizi rica ediyorum. Bunu yaparız, beraber yaparız. Hatta abone olmakla yetinmeyin. Bana lütfen fikir verin. Deyin ki Gönül, bak bunu atlamışsın. Gönül bak buraya yanlış yerden bakıyorsun. Gönül bak burayı hiç görmemişsin. Gönül bak buraya taraflı bakmışsın. Gönül bak burayı yanlış anlamışsın. <laughs> Eleştirileri açığım, tabii açığım. Dozu oldukça. Bu videoyu kesmeden çektiğim gibi yayınlayacağım. Hiçbir videoma, hiçbir oynama yapmadan olduğu gibi yayınlayacağım. Severseniz devam <laughs> ederiz, sevmezseniz yine yazmaya devam ederim. Ama sizden rica ediyorum. Kanalıma abone olun, olur mu? Çok teşekkürler.